Üstündeki şey de al. Şöyle ayağa kalk lan. Kim atıyor seni?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin Duran abi.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Ne kadar kurban getirdin abi?
225 tane Duran abi.
Satış da yapmışsın.
Bugün siftah yaptık. Akşam geldik, bugün yaptık.
Hayvana yorgun belli.
Aynen yorgun, bir de hava sıcaktı. Biraz da içine girmek istemiyoruz. Koçlarımız çok kalitelidir.
Kara yaka değil mi abi bunlar?
Bunun ırkı karayakadır. Yağ yoktur, koku yoktur. Eti tek kaynamaya pişer. Yaşlı koç hiç yoktur. Hepsi birer buçuk yaşındadır.
Maşallah.
Tam kurbana uygundur. Müşterilerini bekliyor.
Kaçtan gidiyor abi? Kilo hesabı mı oluyor?
Canlı kilo 400 lira.
400.
20 liradan 35 liraya kadar koçumuz var.
Koçumuz var. En büyük koç hangisi abi?
Gel hepsi.
Tamam, o tarafa geçeyim.
Abi çek abi. Bak Duran abi.
Kaç kilo gelir abi?
Canlı 130 kilo Duran abi.
Maşallah.
Şöyle karşıdan da çekebilirsin. Çekebilirsin. Daha çok büyük koçlarım var.
Koçlar hep kafa koçu maşallah.
Çok. Bak Duran abi. Çok büyük koçlarım var. Bak Duran abi. Çok büyük koçlarım var. Çok. Çek abi yanına Duran abi. Bu satıldı Duran abi. Bak büyük koçlarım çok var. Hepsi büyüktür. Ben de ufak mal yok.
Hepsi büyük ya maşallah. Hep kafa koçlar.
Her bütün dana yaradır. Dana dana.
Bu kaça satıldı?
O satılmadı.
Satılmadı.
Satılın orada. Üstünde bir numara yazıyor. Bakabilirsin Duran abi. Bunlar hep duruyor.
Hadi hayırlı müşteriler.
Aleykümselam. Bir tane satabildik sadece.
Daha yeni gelmişsin abi.
İşte hep bizim işte. Buradan geliyor.
Hayvanlar Tokat'tan geliyor, yorgunluk.
Yatılmaz haşır hışır karyolaya bak nasıl abum abum kız abum, sebebim sensin abum, abum abum kız abum, gözün
Oğlum çok güzel bakıyorsun ya. Kara gözlü. Cana yakındı belli. Tokat yayla koçları dostlar.
Çek Duran abi çek.
Çekerim abim, çekerim.
Kırayı da çek.
<laughs> İşte köy hayatı burada, İstanbul Kartal Yunus Kurban Pazarı. Benim de sevdiğim hayat bu.
Tokat'ın Üçkesir yaylasını buraya taşıdım.
Helal olsun baba sana.
Duran abi.
Baba işi biliyor ya.
Çek Duran abi, bunlarla çek. Çek sıradan çek sıradan. Koç gel. Kaçma lan ya, bu yana kaçın.
Maşallah maşallah. 20-25'ten 40'a kadar koç var.
Çek Duran abi, bunlarla çek. Çek. Çek.
Hepsi emek bunların.
Çek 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 sıradan çek. Üst kesirler seyretsin çek.
<laughs> Baba sen yaylada bu hayvanları nasıl bir gidiyorsun? Kurt falan yok mu?
Kurt çok. Kangallarım var Duran abi, kangallarım. Tam 6 tane kangalım var bunu gütmek için.
Hadi bunun sohbetini yapalım. Ben de severim. Gerçekten kurt var değil mi?
Kurt çok. Aşırı kurt çok.
Yapma ya.
Gerçekten kurt çok.
Vay be.
Ama gerçekten köpeklerim köpek. Böyle sıra yoldan tutma köpek değil.
Kangal köpeği değil mi?
Evet. Çoban kangal köpeği. Yani köpek senin ağzından çıkan komutu bekler.
Tabii.
Ha, kurdu gördüğü zaman onda komut mamut dinlemezler. Yeter ki ayağını yere değdirsin.
Yani öyle olmasa koyuna gitti değil mi?
Yazın, bu yazın bir taneyi tutturdum. Bir koyunumu tuttu.
Kaptı.
Tikenin dibine durmuş hiç. Önümdeki tikenin dibine fark edemedim.
Vay be.
Ama kurdu köpeğin bir tanesi 3 defa şey yaptı, düşürdü, öldüremedi. Köpekten çünkü biraz daha aynı.
İriydi.
Diş atıyor, diş atmasa tez basit öldürüyor onu da.
Ha.
Köpek çift olması gerek onu öldürmesi için.
Tabii. Adı yanında canavar.
Aha.
Kurt.
Ama teke tek de köpeğe, tek köpeğe püskürülüyor. Dişiyle püskürülüyor.
Ha, diş atıyor.
Aha. Diş atıyor, köpek bırakıyor. Köpeğe tutturmuyor kendini.
Tabii. Diş attı mı parçalıyor zaten hayvanı tuttuğu yeri.
Aynen.
Vay be.
Çek şimdi Duran abi şöyle püsküllerini de çek koçları.
Erzurum, Erzincan, Van'da dostlarım var, böyle hayvanları kurtlara kaptırıyorlar abi, izliyorum. Köpek falan para etmiyor ya. Öyle bir durum ya.
Duran abi, bir köpek bir sürüyü korumazsa o köpek koyunun yanında durmanın bir anlamı yok.
Anlamı yok, doğru söylüyorsun.
Bir köpek bir tane hakiki çoban köpeğe 25 kurda karşı gelemezse o köpeğe o adam yal vermesin. Onun yemiş olduğu yal helal değildir.
Şimdi her kangalda kurda gitmiyor.
Aynen. Bizim ne diyorum sana, ayağı yere değmesin. Ayağı yere değdiği zaman mevkisini terk ettirir onu.
Kokudan değil mi?
Aynen. Ayağı toprağa bastığı yerden onu bulur. Kangalın özelliği de zaten budur.
Tabii.
Şuradan insan geçsin dokunmaz, sürüden tek sürüyü bir tane hayvanı kovdurmazsın. Bir tane hayvan tutturmazsın. Hayır bir kangal. Bende resimleri var. İstersen Soner Bey'den alıp da
Video bitsin, ben merak ediyorum, bakacağım.
yayınlayabilirsin.
Tamam abi. Abim.
Hem sonra onlarda yavrulama oranı çok az. Yani 9-10 tane yavru yapar diye bir şey yok.
He.
Onların kaç saatte 3 tane yavrusu olur. Bir hakiki kangalın 3 tane yavrusu olur. 4 desem olmaz. Ya 2 doğru, ya 3 doğru, ya tek doğru.
Vay be.
Çünkü bende var. Benimkiler hiç genellikle 4 yavru yapan yok.
Hep 3 oluyor değil mi?
2 oluyor, 1 oluyor.
2 3.
Öyle çiftlenme zamanı geldi miydi bir gün sürer çiftlenmesi. 2 gün sürmez.
Abi bu samanları veya para vermişsindir ya.
Abi memleketten getirdim bunu. Tabii ki para veriyoruz. Bir çuval yem 1000 lira.
Vay be.
Bir çuval yem 1000 lira. Çünkü bu yemleri burada 12-13 gün kalacağız. Yani bu mal satılsa da satılmasa da müşterinin malı bekliyoruz.
Tabii.
Aç kalacak bir durumumuz yok. Bunu hepsini bu ay vermemiz gerekiyor.
Her şey yemek abi.
Aynen.
Çok teşekkür ederim abi. Hayırlı işler abi.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol Duran abi. Bekleriz.
Allah razı olsun. Takip eden dostlar, İstanbul Kartal Yunus Kurban Pazarı.
Takip eden dostlara müşterilerimizi bekliyoruz.
İnşallah, inşallah abim. Bu sene eskisi kadar mal yok dostlar. Biliyorsunuz hayat şartları böyle. Hepinize hayırlı bayramlar.